Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne videosu çekiyoruz? Bugün Brawl Stars videosu çekeceğiz arkadaşlar. Yani Brawl Stars videosu değil. Brawl Stars'la ilgili bir şeyler söyleyeceğim size. İlk başta arkadaşlar, mega kutular geri döndü hakkında bir sürü bir bilgi geldi. Yani gelmiş. Bilek gücü bir video açmış. 100K'ya kasıyorum. Brawl Talk müthişti. Yani Allah, bir saniye.
Brawl Talk!
Arkadaşlar, mega kutular doğru geliyor ama aslında nasıl bir şey geliyor? Geliyor arkadaşlar. Doğru gelmesi okey. Brawl Talk'ta dediğine göre arkadaşlar kutular geliyor. Doğru. Bu kutulardan önce size şunu bahsedeceğim. Neden arkadaşlar 5 star hediyesi verdi efsane? İlk onu söyleyeyim açıklamama göre, bildiğim kadarıyla. Arkadaşlar, Brawl Stars'ta mega kutular gittiğinde 2002 yılında, 2012 yılında tam mı? 2 yıl önce ve bize bunu kutuların komple gittiğini söylediler ve o zaman Brawl Stars'ta kutular mega kutu 60 elmas olmasına rağmen gideceği günün dakikasında 10 elması çevirdiler. Yani bildiğim kadarıyla yani alana alabildiğinde sonra gidiyor. Aldıktan sonra 2 yıl sonra tekrar bir haber böyle başladı işte, mega kutular gelebilir mi? Gelirmiş. Ondan hemen sonra arkadaşlar Brawl Talk bir şey paylaştı. Dedi ki kutular geri dönüyor ve onun demeden önce arkadaşlar bize 5 tane efsanevi verdi. Ve onun sürprizi olacaktı. Yani 5 tane efsanevi star hediyesi mega kutuların hediyesi olacaktı. Hediyesi işte aynen. Ondan sonra Brawl Stars böyle bir şey çıkardı arkadaşlar. Nasıl diyeyim size? Çıkardığı içinde arkadaşlar 5 tane efsanevi star hediyesini verdi. Ve o zaman arkadaşlar hem mega kutular geri gelecek ama süresi de şöyle bir şey, ben bilmiyorum ama büyük ihtimalle arkadaşlar bildiğim kadarıyla 2 hafta sürecek bu. Yani tam bilmiyorum, öylesine diyorum. 2 hafta sürebilir. Yani kutuların gitmesi 2 hafta. Ya belli değil arkadaşlar. Mega kutu mu gelecek sadece ya da kutuların komple mi gelecek? O star hediyeleri kaldırılmayacak arkadaşlar. Star hediyeleri olduğu gibi duracak. Bir izleyelim.
Mega Boxes are back for a classic Brawl event. Two animal brawlers, Back to Olympus and the Deep Sea, and three new game modes.
Why don't we bring back boxes?
Burada arkadaşlar konuşuyorlar, diyorlar ki acaba
Everybody seems to want them.
Because look at what Danny did.
Don't worry, Frank let me borrow this.
kutuları getirelim ama kutuları bırakıyorlar. Zaman makinesine alıyor.
Alright guys, this is it.
Ve zaman makinesinde tam 2022 yılına gidip kutuyu geri alıyor adam.
Let's
2002 yılına geldi.
Danny's about to destroy the Mega
Ve kutuların o gün arkadaşlar gördüğünüz üzere şurada bir kutu vardı. Bir de buradaydı şu adam.
Box.
Ve kutuyu buradan kırıyordu. Dur bir saniye göstereyim. Tam da adam kutuları burada kırıyordu arkadaşlar. Böyle sopayla biliyordunuz. Ve onu yapmak için de bir saniye bir şey geliyor.
Danny's about to destroy the Mega Box. No, that one.
Kırıyor, düşürdü.
Man, that felt personal.
Is he gonna be okay?
Ve kutuyu alıp geri döndü.
Don't worry, you'll be
Ve burada star hediyeleri bilmiyorum ama yani ne yazdığını tam göremiyorum. Herhalde star hediyeleri gidiyor, kaldırılıyor gibi bir şey var sanki. Tam göremiyorum. Herhalde star hediyeleri kaldırılıyor. Bence de kaldırılsa daha iyi olur. Çünkü kutular gelse daha iyi, güzel olur. Ondan sonra işte arkadaşlar kutular gelirse de 2 haftalığına kalırsa o zaman büyük ihtimalle star hediyeleri gitmez. Bence arkadaşlar 2 hafta kalmayacak ama ne zaman geleceğini de tam bilmiyorum. Büyük ihtimalle Haziran'ın 30 Haziran mı ya da 2-3 gün sonra mı, yarın mı, bir gün mü hiçbir fikrim yok. Bildiğim kadarıyla büyük ihtimalle 30 Haziran'da verirler.
fine.
Bir bakalım.
and welcome to Brawl Talk.
Ve Brawl Stars geri döndü. Mega kutular gelecekmiş ama ne zaman geleceği belli değil. Bu kadar da anlatacaklarım arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Abone olursanız bir sürü bilgi göndereceğim. Yani Brawl Stars'la ilgili başka oyunlarla. Onları izlemek için abone olmayı sevinirim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın.